Şimdi İçerişehir'de gezerken Azerbaycanlı bir milletvekilinin çekimine denk geldik. Çok ünlü bir yer burası ve çekimler de burada oluyor. Çok otantik bir mekan olduğu için. Şimdi gelin çekime bakalım, merak ettim ne diyorlar acaba.
Biz de Türkiye'den geliyoruz. İstanbul'dan geliyoruz. Genç Yolcu YouTube ekibindeniz. Sosyal YouTube kanalımız var. Sizlere Türkiye'den selamlar getirdik Genç Yolcu ailesinden. Siz milletvekilimizdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uğra.
Çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk.
Geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
İstanbul'dan geliyoruz.
Güzel, çok memnun oldum.
Tüm Türkiye'de biz normalde sosyal paylaşım videolar çekiyoruz Sayın Vekilim. Artık yurt dışında da Azerbaycan iki devlet tek millet.
Biz yurt dışı değiliz.
Değilsiniz zaten.
Biz vatanız.
Değilsiniz, evet.
Aynen öyle.
Vatanın o tarafı bu tarafı olmuyor.
Tabii.
Aynen öyle.
Türkiye'de vatanımız, Azerbaycan'da vatanımız. O yüzden de bu yurt dışı sözünü aramızdan kaldırmamız gerekir.
Kesinlikle.
Diyoruz nasıl ki ben gençlere diyorum, Giresun'a gidiyorum, Trabzon'a, Rize'ye.
Evet.
Benim seçim bölgeme arabayla biniyorum. 5 saat sonra, 5,5 saat sonra Rize'deyim, Giresun'dayım. Espriyle arada diyorum ki İstanbul'a kaç saate gidiyorsunuz otobüsle, arabayla? Sayın Vekilim 10 saat, 11 saat, 12 saat çekir bakın diyorum, buradan benim seçim bölgeme 6 saate gidiyorsunuz.
Evet.
Biz yurt dışı olabilir miyiz?
Doğru doğru, çok doğru.
Kesinlikle.
Hayır.
Kesinlikle olamayız.
Biz aynı milletin evladıyız. Bir milletin iki devletiyiz.
Evet.
Siz de öz vatanınıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Sizi görmekten çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Vallahi aynı bizde de aynı Evet.
Ailenizle, oradaki tüm kardeşlerimize selam, sevgiler götürüyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Genç Yolcu'ya da sizin selamlarınızı söyleriz.
Çok selam, sevgiler.
Teşekkürler.
Her zaman yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi günler, sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Buralı mısınız?
Evet.
Daha önce Türkiye'ye hiç geldiniz mi?
Yok.
Buralıyım, buyurun.
Biz Türkiye'den geldik de Türkiye'ye daha önce hiç geldiniz mi?
Geldim, Trabzon'da oldum.
Buralı mısınız?
Evet, buralıyız.
Türkiye'ye geldiniz mi hiç?
Evet, İstanbul'da.
İstanbul'a geldiniz.
Evet.
Ben Denizli'ye geldim.
Denizli.
Tiyatro festivaline.
Öyle mi?
Evet.
Azerbaycan Bakülü müsünüz?
Hayır, Gəncədənəm.
İkinci büyük şehir. Bakü'den sonra ikinci büyük şehir.
İkinci büyük şehir. Çox gözəl ki, bu haqda məlumatınız var.
Türkiye'ye geldiniz mi abi daha önce?
Gəldim, dəfələrlə gəldim bəli.
Siz Bakülüsünüz, evet, İstanbul'da eviniz var.
Evim var, evet.
İki devlet tek millet bu olsa gerek. Türkiye nasıl bir şey ülke size göre?
Çok güzel, çok tarihi ve güzel ülke.
Aslında şöyle bir şey, fırsat buldukça ayda en az 2 kere kaçıyoruz.
Türkiyə çox sevcanlı biri, yəni qonaqpərvər biri.
Her zaman mutluyuz oraya gittiğimize göre.
Öyle mi?
Evet.
Tüm Avrupa ülkelerine gittim ama hiç bir insanlar Türkiye'de kadar sıcakkanlı değildi.
Çek
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Cumhuriyeti'nde olduk, çok bir yerde Avrupa'da olduk ama Türkiye çok güzeldi.
Sanki kendi ülkemdeydim, hiç Türkiye'de falan değildim. <laughs>
Türkiye hakkında düşüncelerim çok iyi aslında. Türkiye'nin tamamını otostopla gezmiş biri olarak neredeyse iki kardeş devlet olarak da aynı millet olarak da benim için çok ayrı bir yere sahip Türkiye. İstanbul olsun, Balıkesir olsun, Van olsun, her yeri bizim için çok değerli, sevdiğimiz bir ülke. Bir daha hoş geldiniz. Umarım Azerbaycan hakkında da olumlu düşüncelerle dönersiniz Türkiye'ye.
Türkiyə çox gözəl ölkədir, həm də orada çox yaxşı arabalar var.
Evet.
Yaxşı arabalar mı var?
Mən Türkiyəni çox sevirəm.